İyi günler. Hatırlarsanız daha önceki bir modelde sipariş müşterilere giriş sırasına göre numara veriyordum. Sonra onlar aynı numaralı siparişler oluşturuyorlar. İşlem görmüş siparişlerini şurada teslim alıyorlar ve dönüyorlardı. Şimdi ben burada bunu bir fast food işletmesi gibi kullanmaya çalışacağım. Pişirme servisinde süreleri en az 1 dakika, çoğunlukla 1,5 dakika, en fazla 2 dakika diye ayarladım. Bunu siz gerçekçi hizmetlerde değiştirebilirsiniz. Gerçekçi modellerinizde. Garnitür için, yani kızarmış patates ya da salata neyse artık, 15, 20, 30 saniye diye ayarladım. İçecekler için de örneğin 10, 12, 15 saniye diye ayarladım. Yine siz bunları kendiniz değiştirebilirsiniz. Şimdi geliş sıklığı burada 1,5 dakika. İsterseniz bunu bir değişkene bağlayabilirsiniz. Ve ben burada sipariş vermede de her gelen kişinin pişirilecek bir şey sipariş ettiğini, artık hamburger ya da döner her neyse, ve onun yanında da salata, patates gibi garnitür ve yanında da bir içecek sipariş ettiğini varsaydım. Eğer o varsayım doğru değilse siz daha gerçekçi bir modelde kimileri sadece salata isteyecek, kimileri sadece pişirilecek bir şey isteyecek diye kendiniz düzenleyebilirsiniz. O zaman müşteriye ait bir özellik tanımlamanız gerekir. Onu kendiniz deneyin. Şimdi ben burada şey yapmak istiyorum ben. Bunlar ortak eleman kullanabilirler mi? Buna göre mesela deney oluşturabilirsiniz. Mesela geliş sıklığını değişken kılarsanız, işte ortalama 1,5 dakikada değil 30 saniyede bir insanlar geliyor. 24 saat açık parası. Belki bir işte otoyoldaki bir mola yeri diyelim. Sürekli insanlar geliyor. Kaç tane pişirici eleman gerekir? Veya bir tane pişirici eleman varsa sipariş verme, sipariş teslim, garnitür, içecek, bunları acaba tek bir kişiyle halledebilir miyim? Ortak bir havuzda. Ona cevap vermek için mesela deney oluşturacaksınız. Öncelikle ben şu 3 kopya hikayesini halledeyim. Yani bunu hazır gösterebilirdim ama tekrar hatırlatmış olmak için ne yapıyorduk biz bu durumda? Definitions'a gidiyorduk. Bir list oluşturuyorduk. Node listesi. Ondan sonra servisler diyelim buna.
Servisler node listesini yaptığımız şey input and pişirme bir seçenek, input et garnitür bir seçenek, input et içecek bir başka seçenek. Yani şuradaki kişi, yani siparişler sırayla bunlara gitmeli. Birisi pişirmeye gidecek, birisi garnitüre, birisi içecek. Şu anda yaparsanız bakın ne diyor burada? Shortest path. Herkes pişirmeye gidiyor. 3 tane siparişti. Yani her gelen mesela 3 tane hamburger ya 3 tane döner istemiş gibi. Hayır, değil. Birisi bir tane, birisi bir tane, birisi bir tane olması gerekiyor. O zaman nasıl yapıyorduk? Select from list diyorduk. Sonra hatayı görmezden gelip servisler listesinden seç diyorduk. Preferred order yaparsak da yine hepsi pişirmeye gidiyordu. Çünkü ilk seçenek o. Şimdi orada ne oluyor? İlk seçenek seçiliyor ama bloke olursa ancak, yani bir taneden fazla almıyorum derse bir sonrakine gidiyor. Cyclic yapacağız. Böylece mesela çalıştırırsam ben mesela sipariş vermeden sonra, biraz sipariş vermeden neyse uzun tutmuşum galiba önceki modelde. Bak, birisi pişirme, birisi garnitür, birisi içecek diye gitti. Her neyse. Şimdi o zaman ben şurada süreleri düzelteyim. 30 saniye ile 1 dakika arası demişim. Biraz abartılı olmuş galiba. Bunu 25 saniye ile mesela 45 saniye diyelim. Şuradan dakika değil de saniye seçelim. Şurada da süre istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Burada zaten 15 saniye, 45 saniye demişim. O kalsın. O kadar. Şimdi yapacağımız şey şu. Resource tanımlamak. Bu normal kaynaklardan hariç ilaveten kullanılacak kaynaklar, ortak kaynaklar listeleri. Mesela ben burada pişirme elemanları dersem birden fazla burger, birden fazla döner yapacak eleman gerekiyormuş gibi düşünebilirim. Veya aşçılar. Yani birisi çorba istemiş, öbürü sulu yemek istemiş. Aşçılar havuzundan seçilecek bunlar pişirecek kişiler. Bir tane daha tanımlayabilirim. Ona da mesela servis elemanları derim. Şimdi bunlar normalde aslında makineler falan için kullanılırdı. Şimdi elinizde tabii ki yani bir pişirme mekanında, bir fast food işletmesinde, lokantada veya tencere tava falan boldur. Zaten bir hamburger mekanında da hani bir kızgın yüzeyde yapıyorsanız birden fazlasını bir arada yapabilirsiniz. Mesela sadece şuradaki kapasiteyi arttırmak yeterli olurdu.
Bizim derdimiz yani burada niye makineler falan dedik? İkinci kaynaklar. Şimdi bunların normalde kapasiteleri 1 olarak gözüküyor. Bunların kendilerine ait bir kaynağı var, elemanı varmış gibi. Ama ben şimdi bunu görmezden geleceğim. Diyelim garnitürde secondary resources deyince buna bir şey tanımlayacağım ben. Şuradaki repeat grubu boş verin. Mesela false select from list değil de specific. Belli bir tane. Doğru, select from list değilsek ne olacaktı? Resource list name. Ha. Servisler değil. Tamam. Specific diyeceğiz. Şuradan servis elemanlarını seçeceğim ben. Şimdi ben bu durumda evet bunun kendine ait kapasitesi var ya, biz normalde hani bir atölyede örneğin bir marangoza iş çağırmıştımsa mesela bir kalfa mesela dolap için mesela levha kesecektir. Sonra onları vidalayacaktır, birleştirecektir, montaj yapacaktır ama o arada rende, testere, işte tezgah vesaire gibi bir makineyi kullanacaktır. O kullanırken bir başkası kullanamayacaktır. O yüzden secondary resource nedir? Öyle bir makine, alet. Bir başka, o meşgulken başkası kullanamayacak. Ben ondan sonra kaç tane alet, kaç tane tezgah gerekir diye soruya cevap verirdim modelimle. Burada ben asıl elemanı secondary resource gibi gösteriyorum. Bu durumda gerçek kapasite 1 mesela görmezden geliyorum. Önemli değil o. O gerçek bir kapasite değil gibi. İçeceğe de mesela yine aynı şekilde secondary resource olarak false, specific, resource name olarak da yine servis elemanları. Ondan sonra sipariş vermeye de aynı şey yapabilirim. Sipariş verirken de birisi şurada dikkat ederseniz Other Processing Options diye bir şey var. Bu biraz daha gizli. Secondary Resources burada. Spesifik olarak yine burada servis elemanlarından birisini isteyeceğim diyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde secondary resource olarak spesifik bir tane servis elemanları. Ve pişirme için de eğer hani gerek yoktu ama ona da yapabilirsiniz. Çünkü bir tanesi yetecektir büyük olasılıkla.
False diye spesifik pişirme elemanlarında seçim yapabilirsiniz. Şimdi pişirme elemanı burada kapasite olarak 1. Bu da server gibi ama bağımsız. İstasyondan istasyona geçebiliyor. Mesela servis elemanı yine 1 ama bağımsız. Şimdi modeli bu haliyle çalıştırırsam ben, bakın şimdi sipariş verme aşamasında müşteri geldi ve siparişlerini oluşturdu. Bakın pişirmeye gitti ya şimdi. Ondan sonra garnitüre gitmişti. Servis elemanları yeşildi, meşguldü. Şimdi içecek servisini yapıyor. İçecek hazırlıyor. Pişirme elemanı da burada pişirmekle meşgul. Ve pişirme elemanı şu anda boşta kaldı. Servis elemanı hala içecek hazırlıyor. Burada galiba bir hata yapmışız. O da nedir? Dikkat ederseniz saniye değil de dakika olarak gözüküyor. Ya, işte 10 dakika falan meşgul tutuyormuş demek ki. Böyle şeylere dikkat etmek gerekiyor. O yüzden deneme için çalıştırma meşgul. Şimdi servis elemanı demin meşguldü. Çünkü sipariş verme aşamasında da servis elemanı çağrıldı. Garnitür hazırlamak için de çağrıldı. İçecek için de çağrıldı. Ama şu anda sipariş teslimi için çağrılmış durumda değil. Ha, şu anda çağrıldı. Çünkü en sonunda içecek de geldi. Şu anda sipariş teslim ediyor. Pişirme elemanı şu anda boşta çünkü pişirme için henüz bir sipariş gelmedi. Bak şu anda o da dolu. İşte gördüğünüz gibi burada hani siz işte burada bunların kapasitesini bir değil de hani değişken yaparsanız, şuradaki geliş aralığını da değişken yaparsanız deneylerinizde hani 5 dakika arayla gelirlerse ne kadar sıklıkla işlem yapmam gerekiyor, ona göre kaç pişirici, kaç servis elemanı lazım diye. Ve ben daha önce size söyleyebilirim ve daha önce denediğim için 15 dakikada bir geliyorlarsa ortalama tek bir kişi hem sipariş alma, hem pişirme, hem salata garnitür hazırlama, hem içecek, hem de teslimat, bunları kendi başına halledebiliyor. Ama ne zaman ki 5 dakikada bir veya daha sık oluyor, o zaman artık imkansız hale geliyor. Sadece pişirmeye ayırmanız gerekiyor bir tane elemanı. Diğer işleri bir kişi yürütebiliyor. Sonra artık 2 dakikadan daha sık gelmeye başlamışlarsa da ondan sonra birden fazla hizmet servis elemanı gerekebiliyor. Siz kendi gerçekçi modellerinizde bunların denemelerini yapabilirsiniz.